Bu dersimizde sein fiilinin sıfatlarla kullanımını öğreneceğiz. Öncelikle sein fiilinin çekimine bakıyoruz. Ich bin, du bist, resmi şekilde sie sind, er oder sie ist, çoğul şahıslarda wir sind, ihr seid, sie sind. Tabii ki ich bin ya da du bist tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü sein olmak fiili. Biz bunu daha çok sıfatlarla birlikte kullanıyoruz. Ne olmak? Hasta olmak, şişman olmak, zayıf olmak. Fakat ben hasta olmakım da demiyoruz. Almanca'da ich krank demiyoruz. Çünkü ben hasta demektir. O zaman ben hastayım, sen hastasın, o hasta, biz hastayız, siz hastasınız, onlar hasta diyebilmemiz gerekiyor. Biz bunu Türkçe'de ek eylemle yapıyoruz. Ben hastayım, oradaki ım ekiyle, sen hastasın, oradaki sın ekiyle bunu halledebiliyoruz. Almanca'da ise buna sein fiilini kullanıyoruz ve sıfattan önce veriyoruz. Dolayısıyla ben hastayım demek için ich bin krank dememiz gerekiyor. Er ist krank. Er ist krank. Der Mann ist krank. Adam hasta. Er ist krank. O hasta. Ich bin krank. Ben hastayım. Burada dikkat etmemiz çok gereken çok önemli bir şey var. İngilizceden kalma alışkanlıktan dolayı mesela ich bin gehen, ich bin schreiben, ich bin wohnen gibi cümleler kullanabiliyor arkadaşlar. Bu İngilizce'de mümkündür ama Almanca'da bu olmaz. Ich bin gehen dediğimiz zaman veya ich bin wohnen dediğimiz zaman ben ikamet etmeyeyim gibi bir cümle çıkıyor. O yüzden biz bunu sadece sıfatlarla kullanıyoruz şimdilik. Ich bin krank, er ist krank, der Mann ist krank. Bakıyoruz. Ich bin dick. Ben şişmanım. Bunun olumsuzu ich bin nicht dick. Evet, sıfatımız önüne nicht veriyoruz, olumsuzluk eki veriyoruz ve o zaman ben şişman değilim anlamına geliyor. Sie ist dick. O şişman. Die Frau ist dick. Kadın şişman. Alt, jung. Evet, yaşlı ve genç. Der Mann, die Frau. Der Mann ist alt. Adam yaşlı. Die Frau ist jung. Kadın genç.
Şimdi biz burada adam yerine artık bunu kısaltabiliriz. Derler er olur, die'lerse sie olur. Ama o zaman da buradaki anlam o. Er ist alt, o yaşlı. Sie ist jung, o genç. Ve daha önce de görmüştük, fiili başa alıp soru yapabiliyorduk. Ist der Mann alt? Adam yaşlı mı? Ja, der Mann ist alt. Evet, adam yaşlı. Ne yapabilirdik? Burada artık adamdan bahsettiği için buradaki der Mann'ı atıp sadece yerine o yaşlı diyebiliriz. Ist der Mann alt? Ja, er ist alt. Ist die Frau alt? Nein, die Frau ist nicht alt. Hayır, kadın yaşlı değil. Ya da hayır, o yaşlı değil diyebiliriz. Nein, sie ist nicht alt. Krank und gesund. Hasta ve sağlıklı. Bakıyoruz, resimdeki adam hasta. Der Mann ist krank. Adam hasta. Die Frau ist gesund. Kadın sağlıklı. Ist der Mann krank? Yine fiili başa aldık. Adam hasta mı? Ja, er ist krank. Bakınız burada kısalttık. Evet, o hasta. Ist der Mann krank? Ja, er ist krank. Ist die Frau krank? Nein. Sie ist nicht krank. Hayır, o hasta değil. Dünn und dick. Zayıf ve şişman. Stan, bu komedyenin ismi. Oliver da diğer komedyenin ismi. Şimdi biz sorabiliriz. Stan zayıf mı? Ne yapıyoruz? Yine fiilimizi başa alıyoruz. Ist Stan dünn? Oliver şişman mı? Ist Oliver dick? Ya da kendimiz için kullanırsak Ich bin dünn, ben zayıfım. Ich bin dick, ben şişmanım. Kurz und lang. Resimden de görüldüğü gibi kurz kısa, lang uzun. Sie ist kurz, er ist lang. Hemen soralım. Kadın kısa mı? Alıyoruz fiilimizi başa. Ist die Frau kurz?
Ist der Mann lang? Ja, die Frau ist kurz. Ja, der Mann ist lang. Ya da ja, sie ist kurz. Ja, er ist lang. Olumsuzluk yapmak istiyorsak der Mann ist nicht kurz. Adam kısa değil. Der Mann ist nicht kurz. Die Frau ist nicht lang. Evet, kadın uzun değil. Die Frau ist nicht lang. Müde, fit. Müde yorgun. Fit ise yerine göre zinde, formda, dinç bu anlamları taşır. Bist du müde? Ja, ich bin müde. Evet, sen yorgun musun? Eğer siz deseydik sind Sie müde şeklinde kullanacaktık. Bist du müde? Ja, ich bin müde. Nein, ich bin fit. Ya da nein, ich bin nicht müde. Yorgun değilim. Ich olduğu için sein fiilinde çekimi ich bin. Ama burada öğrenciler var, çok kişi var. Onlar var, sie sind. O zaman sind die Schüler müde? Öğrenciler yorgun mu? Ja, sie sind müde. Evet, onlar yorgun. Verheiratet, ledig. Verheiratet evli, ledig bekar. Haluk Bilginer ist verheiratet. Aşkın Nur Yengi ist verheiratet. Er ist verheiratet, o evli. Sie ist verheiratet, o evli. Tarkan ist nicht verheiratet. Tarkan ist ledig. Evet, Tarkan bekar. Tarkan ist ledig. Er ist nicht verheiratet. O evli değil. Buraya bakıyoruz. Sie ist verheiratet. Sie. Tek kişiden bahsediyoruz. O. O evli. Sie ist verheiratet. Ama buradakinde ise çekim ekine baktığım zaman sie sind demişiz. Onlar. Sie sind verheiratet.